Evet. <clears throat> Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk. Bugün sizlere Atomy'den Ağustos ayında ne kadar kazandım, Ağustos 2022'de ne kadar kazandığımı göstereceğim. Ayrıca sadece içeceğiniz kahveyi değiştirerek bir yıl sonra ayda nasıl 30.000 TL kazanabileceğinizden bahsedeceğim. Şimdi başlayalım. Biliyorsunuz uzun süreden beri ben Atomy yapıyorum. Şu anda Atomy ikramiyelerim kısmına gelelim. Bakalım Ağustos ayında ne kadar kazanmışım. Şu anda Ağustos ayı tarih aralığını seçiyoruz ikramiyelerimden. Ağustos ayının birini seçelim. Ve 1'i ve 31 arasında. Yani Ağustos 2022'de evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi total amount paid 6226. Yani benim hak edişim bu kadar olmuş. İşte haftalık ödemeler yapıyor Atomy'de bildiğiniz gibi. 1000 TL, 1000 TL, 1658 TL, 1000 TL, 1000 TL ve 500 TL. Toplamda 6226 TL hak edişim olmuş. Gördüğünüz gibi geçen ay 3500 kadardı. Hatırlarsanız diyordum aslında 6000 civarı, 5-6000 civarı olması gerekiyor. Çünkü onu tahmin ediyordum. Evet, çünkü işin gidişatını gördüğünüz zaman evet bir ilerleme var. Ürünleri kullananlar kullanmaya devam ediyorlar ve yeni kullanıcılar ekleniyor. Atomy ürünleri bu sayede kazancım sürekli artıyor. Çünkü neden? Bu da ürünlerin kaliteli ve hesap fiyatının uygun olduğunu gösteriyor. Bu da şu demek, yıllık yaklaşık olarak bir yıllık bir çalışma sonucunda ayda 6250 TL gibi kazanç sağlamak çok mükemmel bir şey. Yani sevindirici, emekli maaşına geçmiş durumdayız şu anda. Yani yaklaşık bir yıllık çalışmayla emekli olmuşuz gibi bir durum aslında. Ve bu artarak gidecek çünkü ürünleri kullananlar kullanmaya devam ediyor ve çevrelerini tanıtıyorlar. Bugün bir arkadaşına uğramıştım. Sadece güneş kremini bir koluna sürdüm, denettim. Hayran kaldı. Hemen kayıt oldum, sipariş vereyim dedim. Şimdi sizlere ben şeyden bahsedecektim. Atomy sadece kahvenizi değiştirerek nasıl para kazanabilirsiniz? İçtiğiniz kahvenizi değiştirerek. Şimdi ürünlerimiz kısmına gelelim. Mağaza kısmını açalım. Bir saniye. Durdur. Evet arkadaşlar, devam edelim. Mağaza kısmından kahveler bölümüne bakacağız. Evet, bu kahveler çok önemli. Hep kaliteli ve güzel kahveler. Mesela iki çeşit kahvemiz var. Bir tanesi sade, filtre kahve gibi, pardon, döküyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Hazır kahve, hızlı kahve. Bu da üçü bir arada kahvesi. Bu kahvenin özelliği var. İçinde sütün kazein hali, yani sütün yağsız ve laktozsuz hali var. Ayrıca istersen şeker ayarlaması da yapabiliyorsun. Şurada şeker ayarlaması, şöyle karıştırıp sonra az şeker ya da çok şeker olursa şuradaki ayarına göre döküp ayarlama yapabiliyorsunuz. Kaliteli bir kahve. Yani sadece evinizde kullandığınız ya da içtiğiniz kahveyi kaliteli bir kahveyle, belki daha güzel kahveyle değiştirerek bir yıl sonra ayda 30.000 TL kazanabilirsiniz. Bu nasıl olacak?
Diyelim bu kahveleri beğendiniz, Atomy'nin kahveleri beğendiniz. Sayfaya kayıt oldunuz, ürün siparişi veriyorsunuz, kahve siparişinizi veriyorsunuz. Kendiniz kullanabilirsiniz, evde kullanabilirsiniz, iş yerinde kullanabilirsiniz. Memnun kaldığınız kahveyi iki arkadaşınıza tavsiye edin. Ve onlar da memnun kalan iki arkadaş bulun ve onların da tavsiye edecek iki arkadaş bulun. Yani memnun kalıp tavsiye edecek iki arkadaş bulduğunuzu farz edelim. Onlar da iki kişi bulabilir, onlar da iki kişi bulabilir, onlar da iki kişi bulabilir. Ayda siz iki kişi buldunuz. Diğerleri de ayda iki kişi buldu. 12 ay sonra sizden dolayı bu ürünleri kullanan kişi sayısı 4096 kişi olur. 4096 kişi kendi kahvelerini artık Atomy'de almaya başladıkları zaman siz de yaklaşık o ay sadece kahve almış olsalar yaklaşık 30.000 TL gibi para kazanmaya başlarsınız. Çünkü neden? Bir, 4096 kişi kahve almış olacak o ay yeni, fakat o süre zarfındaki önceden başlayanlar da yine kahve almaya devam edecekler ve kullanmaya devam edecekler. O nedenle bakın sadece kahvenizi değiştirerek, kaliteli bir kahve içerek çok karlı bir iş yapabilirsiniz. Deneyin çünkü biliyorsunuz ben dış ticaret yapıyorum. Fakat bununla beraber Atomy işini ek olarak yapıyorum. Kullandığım diş macunu, kullandığım kahveyi değiştirdim. El kremini, yüz kremini Atomy'den alıyorum ve tavsiye ediyorum. Ve bu ayki kazancımız gördüğünüz gibi 6200 TL gibi ve bu artacak göreceksiniz. Önümüzdeki ay daha fazla artacak. Çünkü kullananlar da tavsiye etmeye başlıyorlar. Artacak. O nedenle sizi geleceğinize yatırım olması açısından en azından hangi işi yaparsanız yapın, ister doktor olun, ister mühendis olun, isterseniz ev hanımı olun, fark etmez. Sadece bu mantığı kullanarak, tavsiye ederek para kazanabileceğinizi düşünün arkadaşlar. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, yine bir telefon geldi. Burada kahvenin üzerine tıkladığımız zaman kahvenin detaylı bilgisini, içerik bilgisini buradan görebiliyoruz. Kolombiya ve Brezilya kahveleri, Arabika kahve. Arabika kahve biliyorsunuz kafein oranı azdır diğer kahvelere göre bu şekilde. Çok ayrıca sütün kazein hali, ne özellikleri var. İnternet sayfası çok rahat görebilirsiniz. Black kahve kısmına bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi bu şekilde şöyle black kafe çıkıyor. Geri gidelim. Evet, bu da bizim tekrar sütlü kahvemiz. 3 bir arada kahvemiz arkadaşlar. Teşekkürler. Sizi aramızda görmekten mutlu oluruz. Tekrar arayın, görüşelim. Benim ofisim Merter'de. Merter'de metro durağının karşısındayım. Ararsanız çayımızı, kahvemizi içersiniz. Özellikle Atomy kahvemizi içersiniz. Teşekkürler. Ve bu kazançtan pay almanı nasıl alabileceğinizi, nasıl daha kolay çalışabileceğiniz konusunda bilgi verebilirim. Teşekkürler, hayırlı günler.